Bak ne diyeceğim. Neden işe öncelikle kendimizi tanıtmak ile başlamıyoruz? Tamam, ben başlıyorum. <clears throat> Ben Hazel, 15 yaşındayım ve 6 Mayıs doğum günüm. En sevdiğim renk pembe ve mor. Gerçi her renk çok güzel. Yani her rengin doğada bir anlamı var. Sence de bu harika değil mi? Mavi denizi, yeşil doğayı, sarı güneşi ve daha nicesi. Dur bir dakika, konumuz bu değildi. Devam edelim. Terzilik yapmayı ve el işleri uğraşmayı çok severim. Her ne kadar ailem beni dans ve jimnastik kurslarına yazdırsa da bir şeyler dikmek ve örmek hep bana daha cazip gelmiştir. Büyüyünce moda tasarımcısı olmayı çok istiyorum ama çizim yapmaya yatkınlığım yok. En azından şu anlık yanımda Lucas var. Bana yardım ediyor. Her neyse, ben kendimi tanıttım. Şimdi ise sıra sende. Bana kendinden bahset. Ne demek? Başından beri hislerim farklıydı. Bunca zamandır bana yalan mı söylemiştin? Yani yüzüme baka baka bana yalan mı söyledin? Bu konuda hassas olduğumu bile bile üstelik benimle oynamayı göze mi almıştın yani? Kahretsin ki sana güvenmiştim. Farklı sanmıştım. Sen de tıpkı diğer herkes gibiymişsin. Sadece güzel olduğum için benimle takılıyordun, değil mi? Bunu bana ya da boş ver gitsin. Sana ne dersem diyeyim beni anlayamayacaksın. Senin gibi bir duvar ile konuşarak vakit harcadığım için üzülüyorum.